Evet, bugünkü araçlarımız iki bin on beş ve iki bin on üç model Caravelle. Bu araçlarımızın otomatik kapı arızaları vardı. Biri Adapazarı'ndan geliyor, diğer araç Ankara'dan geliyor araç sahibi. Şimdi bu araçlarımızın montajlarını, sistem onarımlarını yaptık. Şu an dışarıdan bastım, aktif. İçten açmayı çektim. Otomatik olarak kapanmakta. İçeride bulunan arıza sinyalimiz artık yok. İçeriden tek tuş bastık. Otomatik olarak açtı. Tekrardan dış kolumuzu bir kere çektiğimizde otomatik olarak yürümektedir. Diğer aracımızın da <clears throat> orta kilidinde arızası vardı. Bunun onarımını yaptık. Onu da şöyle gösterelim. Dış kolumuzu çektik. Şu an otomatik olarak kapatıyor. Tekrardan dış kolumuzu açtık. Otomatik olarak açtı. Üst kapı sensör plastiğimiz kırılmış. Daha önceden yan sanayi takılmış. Bu sensör plastiğini orijinal şeklinde olan plastikten takacağız, değiştireceğiz. Onunla birlikte onarımları bitmiş durumda. Harun Oto Kilit güven sunar.